Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak der bir türkü. Biz de Ankara'mıza şöyle bir bakalım istiyoruz. Bugün Kırım Haber Ajansı stüdyolarında kent kâşifi Ahmet Soyak var. Kendisiyle yaşadığımız ama göremediğimiz Ankara'yı konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Ne kadar güzel, sağ olun. Kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ben bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Emekli memurum. iki bin on üç yılında emekli oldum. iki bin on üç yılından beri sorumluluk duygusuyla elime fotoğraf makinemi aldım. Sırtıma sırt çantamı taktım. İçinde gerekli bataryalar, şarj aletleri, lamba, fener bu gibi ekipmanlarla beraber evde bir konuyu çalışıyorum. Hangi bölgeye gideceksem o konuları hafızama yazıyorum. Birkaç konuyu birlikte araştırıp geri dönüyorum. Günlük yaptığım faaliyet bu. Bu elde ettiğim verileri internet ortamında, sosyal medyada paylaşıyorum. Bu paylaştıklarımı yaptığım işlerin kent kaşifliği olduğunu söylediler. İzleyiciler, takipçiler, halk öyle diyelim. Bu sıfatı bana layık gördüler. Benim de hoşuma gitti. Yaptığım iş buymuş. Bana kent kaşifi diyorlar. Çeşitli gruplar beni davet ediyor. Onlara söyleşilere katılıyorum.
Ee, biliyorsunuz Ankara'ya gelen eleştirilerden biri de Ankara'nın e, gri bir şehir olması, memur şehri olması. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Ankara'ya heyet temsili ile geldiğinde karşısında küçük bir Ankara var. Kalenin etrafına sıkışmış. Cumhuriyet burada kurulduktan sonra doğal olarak çevreden buraya göç almış. Göç aldığı için buranın adının memur kenti olması doğal. Bütün bakanlıklar burada. Yani yapı itibariyle buna mecbur Ankara'nın bu sıfatı alması. Ankara'ya has bir özellik değil. Başkent olması dolayısıyla böyle. Benim gördüğüm kadarıyla da gerçekten de e, orta halli bir kent.
Biraz da tarih konuşalım. Ee, Ankara'nın adı nereden geliyor? Ee, bunun hakkında bilginiz var mı? Ve Ankara'ya, yani Ankara'nın oluşumunda ilk önce yerleşim e, hangi bölgede kurulmuş?
Ankara'nın adıyla ilgili birçok söylenti var. Bu söylentilerin kaynağını ben de tam anlayamadım. Gemi çapası diyorlar.
Doğruluğu konusunda bir fikrim yok. Sonuçta bunların hepsi bir varsayım. Ben eski haritaları paylaşıyorum. Eski haritalarda Angürü, Ang- Angora, Engürü, Ankira bu adları görüyorum. Ama bunların nereden geldiği konusunda söylenti çok. O söylentileri burada ifade etmenin bir anlamı yok. Çünkü hiçbirinin gerçek olup olmadığı hakkında benim bir fikrim yok. İlk gezginlerin kitaplarına da baktım. Ben genelde ilk kaynaklardan bilgi edinmeye çalışıyorum. İlk kaynakların eriştiğim yerler Türk Tarih Kurumu'nun kütüphanesi. Orada bu kaynakların hemen hemen hepsinin ilk baskıları var. Bunları alıyorum. Edebildiğim kadarıyla tercüme edip fikre ulaşmaya çalışıyorum. Fakat Ankara'nın adının nereden geldiği hakkında yeterli bilgiye sahip, yani bilgiye sahip değil. Şimdi ilk, ilk yerleşim yeri deyince örnek Ankara'da tümülüsler var. Tümülüslerin hala yaşayanları şu anda Aşti'nin yanında, Beştepe Saray veya Beştepe Külliyesi'nin yakınında bir tane yaşayan var. Demetevler'de bir tümülüs var. Fakat son zamanlarda onun tümülüs değil, üzerinde bir kale yapı olduğunu söylüyorlar. Bugüne kadar bunu da doğrulatmış değiliz. Friklerin yaşadığını söylüyorlar Ankara'da. Daha önceden Etilerin yaşadığı hakkında e, bilgiler vardı. Sonra bunların yaşamadığına karar verdiler. Frikler var. Ondan sonra gelen Hititler, Frikler, unuttum şimdi isimlerini. Ama en son Romalılar ve biz.
Evet.
İlk yaşam yerleri kale. Kalenin, kalenin e, tarihi hakkında da yeterli bilgi yok. Ben ulaşamadım. Okuduklarımdan herkes bir şey söylüyor. Bir de şöyle bir yanılgımız var. Bunu da ifade edeyim. Ee, Ankara'ya daha önce veya Türkiye'ye gelen gezginlerin her biri aslında kendi kültürlerini aramışlar. Kendi kültür izlerini ararken de kitaplar yazmışlar. Bizler de hep onlardan almışız. Onlar ne söylüyorsa onu doğru kabul etmişiz. Bu nedenle ben tam net bir fikre henüz ulaşamadım. Kalenin yapısı hakkında kaleyi ziyaret edenler kalenin üzerindeki devşirme taşlardan şu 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 yapmış diyorlar. Acaba doğru mu? Onu da bilmiyoruz. Neden derseniz şöyle, kalenin dört tane veya üç tane gizli kapısı olduğundan söz ediliyor. Bütün kitaplarda. Bütün kitaplarda böyle. Fakat ben orada son zamanlarda etrafındaki evler temizlenince üç tane daha gizli kapı buldum. Hatta o gizli kapıların adını da Ahmet Kapısı olsun diye söyledim.
Demek ki bizden önce yapılan <laughs> yayınların yarısı eksik. Bilemiyoruz ne olduğunu. Bakın, gizli bir geçitten söz ediliyor. Gizli geçidin ne olduğu hakkında daha elimizde veri yok. Aslında gizli geçidin yukarıdan aşağıya inip suyun alındığını söyleniyor. Onu da bilmiyoruz. Akkale var. Akkale'nin içerisinde ne olduğu hakkında bilgi var mı elimizde? Yok. Sadece Evliya Çelebi söylüyor. İçinde mahzenler varmış. Eski tüfekler, giysiler varmış, toplar varmış. Sadece bilgimiz bu kadar. bin dokuz yüz yirmi bir yılında orası ilk müze olarak yapıldı. O gün bugündür kapalı. Hiç kimse de orayı açmıyor. Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nin deposu. Bununla ilgili ben bir yayın yaptım. Orayı artık açın. Çünkü Anadolu Medeniyetleri Müzesi yapıldığında depoya ihtiyaçları olmuş. Bütün belgeleri de paylaştım. Onların bulunduğu yerde depolar ortaya çıkarılmış, imar edilmiş. Artık burayı açın. Açın. Evliya Çelebi'nin anlattığı yere gidelim bakalım gerçekten aşağıda sarnıç mı var, zindan mı var? Hala açılmadı. Yani bin dokuz yüz yirmi birden beri hiçbir şey bilmiyoruz. Bilmediğimiz yer hakkında ben bir şey söyleyemem. Demek ki kale hakkında yeterli bilgimiz yok. Yani ne kadar acı bir şey. Kalenin içindeki burçların ilk videosunu paylaşan adam benim. Bugüne kadar hiç kimse paylaşmamış. Çünkü hiç kimse içine girememiş. Hala efsane var. Daha dün karşıma çıktı. E, gizli geçitleri saymışlar. Bir tanesi Alaaddin Camii'nin içerisinden gizli geçit. Oysa Alaaddin Camii'nin sağ tarafında bir kapı var gerçekten ama o gizli geçit değil. Açıldı en son restore yapılırken onun hemen arkasındaki kalenin burcunun içine giriyor. Tünellerin varlığından söz ediliyor. Hala bulamadık. Arıyoruz, ben de arıyorum, bulamadım. Ben de çok merak ediyorum tünellerin ne olduğunu. Fakat Selametli Köyü var. Buradan Konya'ya giderken Selametli Köyü'nde çok güzel iki katlı, üç katlı mağaralar var. Onların içerisine girdiğimde bir tanesinin altında yeraltı tüneli olduğunu gördüm. Benim elimde de çantamda üç beş tane kafa feneri falan var. Oradan üç dört tane de çocuk çağırdım. Gelin dedim, hayatınızda hiç tünele girdiniz mi? Girmedik dediler köy çocukları. Takılın bana dedim. Fakat önce ben bir girdim şöyle baktım. Tünel de bu masa kadar bir metre falan yüksekliği. Böyle e, kedi yürüyüşü mü? Sürünerek girmemiz lazım yani yarı sürünerek. Bir miktar girdim. İçeride sinekler falan ışıyor. Demek ki gaz yok, emniyetli. Bu çocuklara takılın arkama dedim. yüz metre kadar o tünellerden gittim. Demek ki var böyle bir tünel kavramı. Bir süre gittikten sonra o da genişliyor. Sonra tekrardan tünel. Şimdi inanıyorum büyük ihtimalle Ankara'nın altında da bu tüneller var. Ama sırrını çözemedik. Sadece var.
Bir gün çözeceğiz. iki bin beş yılında Keçiören'de bir hafriyatta bir metre çapında tüneller ortaya çıkmış. Onların fotoğraflarına ulaştım. Gittim, gördüm onları. Onların aynısı Yayla Mahallesi'nde de var. Şimdi bunlar ikisini birleştirip bir karara varacağım ben. Karara vardıktan sonra düşüncemi söyleyeceğim. Böyle böyle bir tüneller şu zamanda büyük ihtimalle Hacı Kadın Deresi'nden buraya su getirmiştir gibi. Söyleyeceğim, kabul görür veya görmez ama elimde veri var. Şimdi veri olmadan konuşmam mümkün değil. Örnek bu Yayla Mahallesi'ndeki o tünel girişini ben yaklaşık dört yıldır takip ediyorum. Önceden çok yüksekteydi. Fakat şimdi zaman içerisinde yukarıdan erozyonla topraklar aşağıya düştü. Şimdi ayağımı basıp içeriği görebiliyorum. Fakat tırmanamıyorum. İçine gireceğim. Beni cezbediyor. Mutlaka onun içine girmem lazım. İçinden hala su damlaları geliyor. Bunlara hep böyle bakıyordum. Şimdi yeni bu iki bin beş yılındaki tünelleri buldum. Bakın ikisini birleştireceğiz. Yani çalışmalar böyle uzun sürüyor. Eğer bulabilirsek Ankara'nın tarihinde iyi bir çığır açacağız.
Evet, gerçekten çok enteresan.
Bir tane madem enteresan dediniz, hadi bir enteresan bir şey daha söyleyelim. Şimdi normal şartlarda Güdül, Güdül'ün Salihler ilçesiyle Adalıkuzu arasında e, kaya yazıları var. Dört farklı alanda uzun böyle kilometrelerce, birkaç kilometre, yani ilginç bir alan. Bu gerçi biliniyor. E, biliniyor fakat ben bunun iyicene bilinir olması için orada saatlerce videolar çektim, koordinatlarını paylaştım. Artık insanlar buraya gidiyor, beni oradan arıyorlar. Şuraya geldik, şimdi ne tarafa gideceğiz diye ben de onları yönlendiriyorum. Bu da benim için bir sevinç kaynağı. İşin ilgincini anlatıyorum şimdi. Bu kaya yazılarının aynısını ben Gölbaşı'nda gördüm. Yeni buldum. Çok yakın bir zamanda e, aynı şekilde atlar var, süra, süvari var, oklar bir şeyler var. Kaya yazıları, onları filme aldım, henüz paylaşmadım. Bakın bu da Ankara'nın tarihini değiştirecek.
Evet.
Ankara'nın hemen çok yakınında kaya yazıları var. Bir tane daha bir şey söylüyoruz. Hemen yukarımızda Bayındır Yaylası var. Kıbrıs köyünün üstünde Bayındır Yaylası'nda nekropol alanı var. Çok güzel plaka taşlardan yapılmış mezarlar var. Hala kemikler var. Orada bir tümülüs var. Bakın herhangi bir kitabı açın. Ankara'nın tarihinde bunlar yok. Onun hemen aynı seviyesinde Karataş köyünün üzerinde aynı nekropol alanı var. Aynı plaka taşlarından mezarlar var. Bunlar hiçbir yerde yok. Bizim hep standart. Gezginler Ankara'ya gelmişler, bir takım çalışmalar yapmışlar, kendi kültürlerini arıyorlar. Çoğu da misyoner, hepsinin amacı farklı. Biz bunları seyyah olarak kabul ediyoruz mecburen. Onların bıraktıklarını kullanıyorlar. Hala bizim büyüklerimiz diyelim.
Ben de bu düzenin doğru olmadığını anlatmaya çalışıyorum ki elimde yeterince veri var.
Peki takipçilerimize Ankara'da gezebileceği, önereceğiniz yerler var mı? Şöyle dolu dolu tarihi görebildikleri, hissedebildikleri bir yer.
Hüseyin Gazi'den olağanüstü bir Ankara manzarası var. Gece oraya çıkıp oturup Ankara izlenebilir ama bilmek lazım. Şimdi oturduğu zaman Anıtkabir nerede? Atatürk Orman Çiftliği nerede? İşte Keçiören nerede? Çankaya nerede? Bunu bilmeden sadece yukarıdan bakabilir. Başka hangi teras var? Dikmen Çaldağ. Dikmen Çaldağ'ına çıktığı zaman ben çıktığım zaman orada eskiden kayak yapılıyormuş. Ben onu hatırlıyorum. Şu an tabii hiçbir şey yok. Gecekondular sarmış vaziyette. Hemen altta Keklik Pınarı. bin dokuz yüz on dokuz yirmi yedi Aralık'ta Atatürk'ün Ankara'ya gelişinde karşılandığı yer. Ben buna bakıyorum. Şimdi benim için oralar çok iyi yerler, kutsal yerler öyle diyelim. Tırnak içinde kutsal yerler. Başkası için iyi bir yer olmayabilir. Karşıda Etlik tarafında Yayla Mahallesi. Olağanüstü Ankara manzarası verir. Buraları ben seviyorum. Bunların üzerine çıkıp Ankara'nın değişimini takip ediyorum. Ağırlığım başkent olması nedeniyle Ankara. Başkent olması nedeniyle Ankara. Fakat e, Sakarya Meydan Muharebesi ile ilgili çok olağanüstü çalışmalarım var. Bunların bir kısmını henüz paylaşamadım. Herkesin bildiği değil, çok az bilinen yerler. Büyük taarruz için e, Afyon'a gittim. Oradaki savaş alanlarını gezdim. Orada da çok güzel buluşlarım var. Onlar da daha henüz fırsat gelmedi. İstanbul'a gittim. İstanbul'daki çakmak hattını e, gezdim. En yukarıdan en aşağıya kadar çakmak hattında iki bine yakın koruganın büyük çoğunluğunu filme aldım. Balta girmemiş ormanlara girdim. Çok maceralar yaşadım. Oraya gitmişken de Silivri'nin hemen yedi buçuk kilometre ötesinde, aklım yanlış kalmadıysa yedi buçuk kilometre ötesinde beş yüz yılında yapılmış olan Anastasia Sur var. Yok ilginç. Türk akınlarına karşı Bizans kendini korumak için Çin Seddi gibi Karadeniz'den Marmara Denizi'ne kadar e, dev bir set hat yapmışlar. Geniş, galiba yedi metre falan yüksekliği vardı herhalde. üç dört metrede eninde. Bu hattın çok az bir bölümü yollardan görülüyor. Fakat ben ormanların içine girdim. Ormanların içine, hani bu e, belgesellerde Tayland'da falan var. Tapınakların içerisinden ağaçlar çıkmış, taşları sarmış. Onların aynısı Anastasia Sur.
Onları da filme aldım. Yani çalışmalarım sadece Ankara için değil aslında. Diğer taraflara da gitmeye çalışıyorum ama Ankara'yı henüz bitiremedim. Çünkü başkent ve çok geniş bir alan. Çalışmalarım devam ediyor.
Kırım Haber Ajansı stüdyolarında bugün kent kâşifi Ahmet Soyak'la konuştuk. Bir sonraki röportajımız için Ankara'nın tam ortasında olacağız.